Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar sıkıyorsa yap serisine devam ediyoruz. Bir aralar başlamıştık, değişik değişik videolar çekiyorduk biliyorsunuz ki. Şimdi de sizlerle beraber yine challenge'lara devam edeceğiz. Topluluk kısmından şöyle bir mesaj attıydım. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar sizden bu videoya yirmi bin like bekliyorum. Eğer yirmi bin like atarsanız bu seri hızlı bir şekilde gelmeye devam edecek. Evet, ilk challenge'ımız Y B J sıkıyorsa yap. Abi tek hesaplaşmada en yüksek kupalı karakterinle üç kill al, alamazsan yüz kırk dokuz taşlık bir kostüm al demiş. Evet, en yüksek kupalı karakterim. Tamam, savaşçılara geliyoruz arkadaşlar. Buradan en yüksek kupalı Charlie. Evet, Charlie'yi hızlı bir şekilde alalım. Zaten dün de kostümünü almıştık. Seçtim. Ama bu map'te birazcık zor olur diye düşünüyorum açıkçası. Tek hesaplaşma giriyorum. Yani ada işgalinde biliyorsunuz ki kill almak zordur. En azından Charlie ile. Yani Charlie ile bayağı zor. Evet, bakalım. Hızlıca kasılalım bir ilk önce. Şuradan kutuyu alıp ortaya gitmem lazım. Charlie ile ancak ortada bir şeyler yapabiliriz. Bakın şöyle ben bir aksesuarımı atayım. En azından etrafımdaki heh, şu arkadaşı hemen keseyim. Hop. Kes. Hadi. Kestim, güzel. Güzel kardeşim. Bir kilimi aldım. yüz kırk dokuz elmaslık. Hayır. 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 Nasıl ya? Aksesuar attım. Arkadaşlar gördünüz, <laughs> aksesuar atmıştım ama aradan bile olsa beni öldürdü ya. Neyse, yapacak bir şey yok. yüz kırk dokuz taşlık bir kostüm alıyor. Tamam. Abi be, kötü oldu. Gerçekten kötü oldu. Challenge'ı yapamadık. Daha hele hele ilk challenge'dan kaybettik ya. Neyse, hızlı bir şekilde şuradan ne yapıyoruz? Bir oğlum dört yüz T L yüz yetmiş taş mı sadece? Çok azmış. Neyse abi, ben şu anlık bir sekiz yüz T L çekeyim. Yapacak bir şey yok. Lazım olur arkadaşlar. Anlamadım ki, çok pahalı oyun ya. Tamam, ödeme başarılı oldu. Şimdi değil diyorum. Tamam, güzel. Yani dört yüz yetmiş elmas. Kataloğa geliyorum hemen hızlı bir şekilde. Evet, yüz kırk dokuz elmaslık kostümler, destanslar. Ee, hızlıca şöyle bakıyorum. Bölüm sonu Rico. Bence güzel. Kostümü görüyorsunuz değil mi? Bence gayet iyi. Hemen yüz kırk dokuz elmas veriyorum ve bölüm sonu Rico'yu da aldım kardeşim. Çok güzel kostümmüş. Yani efsane bir kostümler kadar güzel. Devam diyorum. Diğer challenge'ımız, abim bir maçta üç kill alamazsan bir hesabını sil. Eğer yan hesabın yoksa marketten iki teklif al demiş. Tamam, bir maçta üç kill alamazsan. üç kill alırız ya. Ama almak için burada doğru haritayı seçmemiz lazım. Ve doğru karakteri. Şuradan seçiyorum. Tamam. Ben burada Bull'la çok rahat bir şekilde ada işgalinde üç kill alırım. Hadi bismillah. Arkadaşlar dur, gözlüğümü de takayım. Artık bir tane challenge yapak be. Değil mi? Benim direkt hatta çalılarda gezeceğim arkadaşlar. Pusucu olacağım. Şuradan hemen kasılalım. Ben buralardayım baba. Şeli meli çıkmadığı sürece takılırım. Aha. Lan şöyle kestim abi, kestim. Tamam. Lan. Tamam, ölüyordum az daha. Bir kill aldım ama arkadaşlar gördünüz. Bir kill aldım. Sağlam killdi yalnız. Şimdi dur. Şöyle gidelim. Hop. Kaçıyor arkadaşlar. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Tamam, sıkıntı değil. En azından baskınlık kurduk arkadaşlar.
Şöyle. Aa yine kaçtı. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Ya aga oldu mu hiç? Benim iki kill daha almam lazım. Herkes öldü. Bu iyi olmadı. Tamam şunu alalım. iki kill alır mıyız? İşte çalıda gezen birisi yoktur ki. Aa hayır, öldürmeyin birbirinizi. Arkadaşlar gel buraya gel. Şu arkadaşı ben nasıl keseceğim ki? Ben bu ikisini öldürmem pek zordur yani. Kardeşim benim ikinizi de öldürmem lazım. Lan oğlum at. <gasps> Lan E tuşu çalışmıyor ya. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Saçmalık. E tuşuna bastım çalışmadı. Kötü oldu oğlum, hiçbir challenge yapamadım ya. Ay valla paslanmışız arkadaşlar. Tamam iki teklif alalım ya. İki teklif fena değildir. Şuradan şunu alalım, tamam mı? yetmiş dokuz elmas. İki teklif de değil. Bu da bir teklif sonuçta. Bakalım belki buradan bir kostüm verir mi? Verir mi kardeşim? Vermedi. Devam ediyoruz. dokuz yazdı. Bana hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Herkese her şeyi veriyor. Benim ana hesabıma bir şey vermiyor yani bu arada. Oha bin kredi mi? Lan ne yapayım ben bin krediyi? Şuraya bak. Evet bir de iki x değerli şunu diyor. Ee, alalım. Bas. Yani bayağı bir fazla taş gitti ama. on sekiz mi? Kardeşim benim. Oğlum. Ve Buster'ın kostümü geldi. Güzel. Kostümleri de böyle böyle eksilteceğiz. O iyi oldu. Devam. Abi on sekiz de ilk defa gördüm ha. Yani kendim açarken. Ve yine kredi verdi. Tamam okey. on. Tamam abi hızlıca açıyorum. Ve buradan da yine bir Zombrok. İyi devam. İki tane kostüm çıkarttık. Hiç fena değil. dokuz. Kardeşim benim. Buradan bin kredim. Oğlum niye bana bu kadar kredi veriyorsun sen? Yani bana bir kostüm versen daha iyi anlaşacağız. Ve yine bir e, kostüm. One Primo. Devam ve Colette'in kostümünü de verdi. Güzel. Oğlum kaç tane kostüm çıkarttık be? Evet dokuz. Kardeşim. Evet. Güzel. Bu kadardı. Ulan başka bir teklif alıyordum. Hah, elmaslarımız da bitti. Şimdi diğer challenge'ımız. Abi Kenji ile hesaplaşmada dört kill alamazsan tüm arkadaşlarını sil demiş. Savaşlara geliyoruz. Biraz değişik bir challenge. Buradan seçtim. Ve ada işgalinde dört kill alabiliriz bence ya. Hele hele Kenji çok güçlü bir karaktermiş. Alabiliriz. Niye olmasın? Böyle değişik antin kuntin challenge'lar da yazabilirsiniz arkadaşlar yorumlara. Ben hemen şuradan bir kasılayım. Evet bu arada azalmalar başladı yavaştan. Hayır kardeşim bir dakika dur. Dur bir dakika ben şuradan bir çıkayım. Heh güzel, adam hemen öldürmedi beni. Evet bir kill geldi kardeşim, güzel. Ve şurada diğer bir killim içinde şöyle bir atayım bir. Kardeşim. Abi yaparız. Yaparız. Abi hile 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 hile. Arkadaşlar görüyorsunuz. Lan. Neyse. Sakinim arkadaşlar. Sakin. Aslında alabilirdim ama benim noobluğuma geldi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ay, arkadaşlar o zaman <laughs> ya ben şuna üzüldüm. Bu videoda hiçbir challenge'ı yapamadığıma üzüldüm. Arkadaşlara geliyorum ama arkadaşlar Bundan sonraki challenge'larda yorumlara yazın. Yani en azından beş challenge alacaksam üçünü yapmaya çalışacağım ya. Bu çok kötü oldu. Evet. Bütün arkadaşları sil diyor. Evet, o zaman hızlıca Hayra'yı arkadaşlar siliyoruz. Kaldırdım. Evet, eminiz. Lyrex. Lyrex'i de siliyoruz. Birazcık arkadaşlar burası kasan bir yer. Kaldır. Süleyman Serin. Bir de bak bu şey, bunlar partner ha. Partner olmuş. Kaldırıyoruz Süleyman. Kusura bakma. Volgar. Volgar'ı da siliyoruz. Bayağı bir YouTuber var. Ve zamanında bilenler bilir Jokesta. Ulan herkes gidiyor be. Ve Alias. Ulan Alias yetmiş dört bin kupa olmuş. Sil kardeşim, yapacak bir şey yok Alias. Evet, Han Solo. Ulan aga, eski Türkiye birincisi hatırlayanlar vardır. Arda Keskin eskiden elli K'ya kasarken. Ve Laz Kopat. Ulan Lazali gidiyor be. Adam en son yetmiş gün önce oynamış. Sil. Laz'ı da sildim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bayağı bir de kişi varmış ha. Sil sil bitmiyor <laughs> aga. Süleyman Seri'nin yan hesabı. Yine Süleyman, görüşürüz acı. Ve Onur Bilge. Onur Bilge'yi de siliyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Black Soul onun hesabı diye hatırlıyorum. Zaten şu creator kodu onda var. Evet, Onur Bilge kusura bakmasın. Onu da sildik. Rookie ve Hüseyin Mert. Arkadaşlar bütün YouTuber'ları sildik ya. Sil. Hüseyin Mert'i de sildik. Arkadaşlar yani bunlar yıllardır eklediğim kişiler. Oyunun en başından beri beş altı yıllık kişiler. Aa, Sam Bentley arkadaşlar, eski dünya birincisini de siliyoruz. Sildik. Ulan kimler kimler var be. Ve bizim Batuhan'ı siliyorum arkadaşlar. Ve Reç. Reç'i de siliyoruz. Aga be, kimse kalmadı lan hesapta. Ümidi. Ümidi'yi de silelim. Abi kaç yıllık eklediğim kişiler. Berat Ali Y T. Ulan Berat. Belki adamla beş yıl önce altı yıl önce mi ne ekleştik? Ve şu an hepsi gitti. Vay be. Arkadaşlar bu videoya bir like patlaması bekliyorum. Bir daha bu adamları <laughs> ekleyemem herhalde. Akın Güngör. Vay be. Akın Güngör de partnermiş. Abi biz de bir partner olalım mı ya? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Artık telefondan, tabletten oynamaya geçelim ve biz de partner olalım mı? Güncelleme videolarını biz de çekelim mi? Yani bir yorumlar kısmına bekliyorum. Like'ınızı alırım. Eğer istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de bunun için biraz uğraşırım. Berat Orkun ve Emcan. Emcan da gitti baba. Ve Barış burayı da siliyoruz arkadaşlar. Çok az kişi kaldı. Baksana adam bin iki yüz kırk dokuz gün önce oynamış. Ulan bu... <laughs> Yuh be kardeşim. Var mıdır burada bir bin beş yüz iki bin gün? Bilmiyorum, bakacağız. En aşağılara doğru vardır. Ve son kişiler E H C Love. Bizim Erdem Halit. Ve Hayran'ın başka bir hesabı galiba. Onu da sildim. Uncle Mo. <laughs> Ve son olarak yine Uncle Mo'yu da sildik arkadaşlar. Bir tane bile arkadaşım kalmadı. Artık yalnız bir YouTuber'ım. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla böyle değişik challenge'lı videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Şuradan bir önceki videoma gidebilirsiniz. Buradan da onun bir öncekine gidebilirsiniz arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet. Hoşçakalın. Bay bay.